Evet, sayfam açık. Bir tane çizim düzlemi açtım. Şuradan kopyaladığım resmi buraya yapıştır diyorum. Şöyle sağıma çeksin. Şöyle çeksin. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bir tane 96'ya 96 mı? Geldim. Çizdim şöyle. Bakın. Ölçülendirme. Hadi. 96'ya 96 çizdim. Daha sonra bu ne yapacağım arkadaşlar? Köşelere radius kıracağım. Doğru mu? Radiusimiz kaç? 16 mı? Nerede?
Millet seçimi hocam.
Bakın şu noktaları tıklasam da hani bunu tıklayıp bunu tıklayıp yapabilirsiniz. Fakat direkt noktaya da tıklasanız olur, tamam mı? Yaptık böyle. Şuradan merkezde herhalde bu kaç? 16, 10, 16 değil mi? 16 olduğu için pah kırdığımda direkt bu ne yapar? Oranın merkezi nedir? 16'dır. Çapı kaçmış? Yarıçap 8'miş. Çap kaç olur? Çapta 16 olur değil mi? Evet. Şimdi burası simetrik olduğu için bunu diğer tarafa aynaladığımda buraya ne yapar? Aynalama işlemini yapar. Aynam nerede benim? Şurada. Aynalanacak unsuru seçtim. Bakın burada
Nasıl anlıyor hocam?
şurada <clears throat> mouse'umun, bakın şurayı görüyor musunuz?
Hı hı.
Diyor ki sağa tıkladığın zaman diyor şuradaki menüde diyor alta geçerim diyor. Mouse. Bunu tıkladım, burada tıkladım ya. Mouse'un şurada bakın sağda bir şey çıktı. Mouse'un sağını tıklarsanız diyor alttaki menüye geçerim diyor. Hani buraya gelip şuraya gelip buraya geçmenize gerek yok diyor aslında. Tamam mı? Şu eksen bizim ne? Simetri eksenimiz, doğru mu? Tıkladım. Oraya attı. Fazla bir ölçülendirme var. Onu silmemiz gerekiyor diyor. Bir şey çakışıyor diyor. Şuradan bakalım hangisini çakışıyorsa biz silelim. Şöyle. Hı. İşlem tamamlandı.
Orta bir tane daha var hocam.
<clears throat> Evet, bir tane daire var orada. Şöyle dairem kaçmış?
Çapı 36.
36 ise kaçtır?
60 72.
18 midir? Yarıçap.
Evet.
Çapta 36'ymış, değil mi? Tamamdır. Çizim bu şekilde.